Depresyon e, altında yatan birçok tıbbi neden olabilir. Öncelikle iyi bir ayırıcı tanı önemli. Kişinin depresyona girme öyküsü, neyle başladığı, tetikleyicisinin ne olduğu, bunları araştırmak, bunları incelemek, tıbbi açıdan bu gözle bakmak bir hekim olarak önemli bizim açımızdan. Çünkü biliyoruz ki bazı guatr rahatsızlıkları, bazı hormonal rahatsızlıklar, bazı santral sinir sistemiyle ilgili nörolojik rahatsızlıklar depresyona eşlik edebiliyor. Yine birçok tıbbi rahatsızlıkta olduğu gibi, kan hastalıklarında olduğu gibi. Dolayısıyla bir doktor gözüyle bakmak, bu ayırıcı tanı yapmak önemli. Altta yatan bu tıbbi nedenler tedavi edilmeden depresyon tedavisinin başlanması e, verimsiz olacaktır, takdir edersiniz ki. Dolayısıyla bu ayırıcı tanıyı yaptıktan sonra kişiyi depresyon açısından e, değerlendirdikten sonra tedavisine karar veriyoruz. Hangi tedaviler kullanılır? İlaç tedavileri, e, yine bazı somatik tedaviler, ışık tedavileri gibi, transmanyetik stimülasyon gibi, elektrokonvülsif terapi gibi tedavi seçenekleri arasında var. Bunlar belli bir sıra içerisinde kullanılıyor. Ee, bazen duyuyorum, hocam işte E K T yaptırmak ben istiyorum diyor. Hani E K T güçlü bir tedavi ama protokollerde son sırada yer alır. Öncelikli olarak kullanılmaz. Ee, yine T M S ile ilgili çok merak ediliyor. T M S etkinliği üzerinde araştırma gün geçtikçe artıyor. Etkinliği ile ilgili olumlu geri bildirimler var. Fakat bugün için ilk sıra tedaviler önerilmez. Bunlar kılavuzlarda, tedavi kılavuzlarında. Daha çok elimizde antidepresanlar var. Fakat antidepresanları da belli bir protokolde, belli bir sırayla, hastayla iletişim içinde kalarak ve o tedavi yönetirken de yan etkilerini, etkinliğini, geçmiş öyküsünü göz önünde bulundurarak bir ilaç seçimi yapılması önemli. E, ilaçları belli dozda, belli bir sürede kullanmak gerekli. İlaçların e, etkinlikleri için bir süre beklemek gerekli. Antidepresanların hemen etkili olmuyorlar. Bu antidepresanlar aslında normal bir e, duygu yaratımını sağlıyorlar. O çökkünlük halinin. Yoksa bir öfori hali, aşırı neşe hali vermezler. Bağımlılık yapıcı maddeler değillerdir. Fakat aniden kesilmemeleri gerekli. Rahatsızlık verirler. Ne gibi? Huzursuzluk, sıkıntı, elektrik çarpıyormuş hissi, uyuşukluk, karıncalanma, bulantı gibi yan etkiler yaparlar aniden keserseniz. Hekiminizin kontrolünde başlamanızı öneririm. Çünkü bazı tıbbi ilaçlarla etkileşebiliyor. Hekimle beraber karar verip düzenli bir şekilde kullanmak, etkinliği için bir müddet sabırlı olmak, bu süredeki rahatsızlığınızla ilgili belki antidepresanın yanına etkilenebilecek yardımcı tedavilerle süreci götürmek, e, önerilebilir ilk basamak tedavilerinde. Bunun yanında psikoterapi de uyguluyoruz tabii ki. Gündelik pratiğimde ben de e, psikoterapisiz ilaç başlamayı uygun görmüyorum. Kendim mutlaka e, danışanı aldığımda e, onunla beraber bir psikoeğitim yapıyoruz beraber. Antidepresyonun ne olduğunu, antidepresanın nasıl kullanılması gerektiğini, bunları konuşup sonra da bir bakış açısı değişikliği kazandırmak için ufak da olsa birkaç seans e, bilişsel davranış terapi ekliyorum ilaç tedavisine. Sadece ilaç tedavisi isteyen danışanlarda dahi. E, bunun yanında e, kanıtlanmış, etkinliği ciddi bir şekilde yıllardır kanıtlanmış olan bilişsel davranışçı terapi. Son günlerde bu terapinin alt dalı olan kabul kararlılık terapisi tedavilerde kullandığım, gündelik hayatımda, pratiğimde kullandığım tedaviler. E, bunun yanında E M D R kullanılabiliyor. Eğer başlatıcısı bir tetikleyicisi olan bir durum varsa, geçmişte travmatik deneyimleri varsa bunlar da tabii tedavilerinde, semptomlarda çeşitli düzelmelere faydası olan e, yöntemler. Bunlar da yanına eklenebiliyor. Sonuçta ilaç tedavileri e, kişiyi tekrar hayatına döndürüp yaşayabileceği bir sürece sokuyor. E, mümkün olduğunca kısa sürede ilaç tedavisinin başlanması, ilaç tedavisinin düzenli aralıklarla kullandırılması, kontrollere gidilmesi, kişinin bu konuda bilgilendirilmesi ve hekimiyle uyum içinde olması çok önemli uzun vadede. Bunlar o kişinin hayat kalitesini arttırmaya, sağlığını, tıbbi sağlığını düzenlemeye yardımcı olacak yöntemler. Genel olarak bunlar.